Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir yanda koca bir tarih, bir yanda doğal güzellikler. Yüzyılların oluşturduğu zengin, renkli bir kültür. Anadolu'mda İzmir sevdalı bir gönül. Ege'min incisi bir yüzük taşı gibi pırıl pırıl. Zeytin ormanları, çam koruları, deniz, güneş derken tüm güzelliğiyle doğa karşımızda. Bol yıldızlı göklerin, gönlü geniş insanların sessizce dalıp gittiği yayla gecelerinin sabahlarına coşkun davul sesleri getiren efsaneler kenti. Bakalım hangi efsanelerden almış bu güzel ilimiz adını? beş bin yıl önce Tepe Kulesi adlı höyük ilk yerleşme bölgesi. Milattan binlerce yıl önce Helenler olur bu bölgenin hakimi. Aslında Büyük İskender tarafından atılır İzmir'in ilk temelleri. Bu temeller üzerinden geçer Bergama, Roma, Bizans, Selçuklu, Ceneviz, Venedik, Germiyanoğulları ve Osmanlı kültürleri. Ancak efsaneler der ki bu güzel ile adını verir Amazonlar Kraliçesi. Uzun sürmüş İzmir'de Amazon hakimiyeti. Bu yüzden Zimirna adını almış Ege'min incisi. Güneyinde Aydın, doğusunda Manisa, kuzeyinde Balıkesir illeri. Batısındadır Ege Denizi. Sahilleri özenle işlenmiş iğne oyası gibi. Nefistir dünyada eşi bulunmayan zeytini. Hele narı, bademi, beyaz ekmeği. Efes'i, Bergama'yı gezmeden kimse dönemez geri.
Her yıl coşkuyla kutlanır Kurtuluş ve Bağ Bozumu şenlikleri. İşte İzmir böylesi güzel bir şehir. Tüm Anadolu'm dile gelir. Tarih boyunca birçok medeniyete beşiklik eden Anadolu'mda her adımda bir efsane yaşar. Her taşın, her pınarın, her kaynağın bir öyküsü vardır. Sinmiş öyküler dağlara, taşlara. Yer tutmuş Anadolu insanlığın bağrında. Şimdi bu yörede yaşanmış gerçek bir öykünün nasıl oyuna dönüştüğünü öğrenelim. Kırmızı Buğday Zeybek oyunu İzmir'in Menemen ilçesinde Kurtuluş Savaşı yıllarında yaşanmış gerçek bir öykünün ürünüdür. Menemen'in Türkelli köyünde düğün için köy meydanında toplanır halk. Fakat Efe olan gelinin ağabeyi gelmeden geleneklere göre düğüne başlanmaz. Efe dağdan köyüne dönerken düşman tarafından pusuya düşürülür ve yaralanır. Yaralı vaziyette buğday tarlalarından geçerken yarasını buğday başaklarıyla basar. Köy halkı Efe'yi büyük bir heyecanla beklerken Efe ufukta görünür. Yalpalayarak köy meydanına gelen Efe, yardıma koşan halkı eliyle iter, davul zurnanın çalınmasını ister. Çalınan davul zurna eşliğinde yaralı Efe oynamaya başlar. Köy halkı büyük bir heybetle oynayan Efe'nin hareketlerinden etkilenir. Kanlı buğday başaklarının yere düştüğünü gören köy halkı daha da duygulanır ve etkilenir. Efe'nin düşerken yaptığı hareketler oyunun figürlerini oluşturmuştur. Anadolu insanı iç içedir doğayla. Doğanın dilinden anlar, konuşur onunla. Bu birliktelik yansır giysilerine de. Motifler bazen aşk olur üzüm bağında, bazen barış olur zeytin dalında. Şimdi bu giysileri tanıyalım. Sağ ve sol kenarları işlemeli, el dokuması çitari kumaştan ağ dize kadar uzanan şalvarın üzerine, bürümcük kumaştan yapılan kol ve yaka kenarları tığlı iç göynek giyilir. Üzeri motiflerle işli, bele kadar tek, sonra üç parçaya ayrılan üç eteğin üzerine uzun kollu sarı sim işlemeli cepken giyilir.
Peşkir yani havlu olarak kullanılan yağlık öne takılır. Fesin önüne altın dizilir. Yemeninin kenarları iğne oyasıyla bezenmiştir. Fesin üzerine renkli saten kumaştan, üzerine pullarla işli bir örtü örtülür. Arkalaç dokumu olup kalçayı örtecek şekilde bağlanır. Kemer yuvarlak veya boynuz şeklinde yapılan sarkaçları olan gümüş bir parçadır. Alınlık, hamaylı, gıdıklık, tepelik yöre kadınlarının en önemli takılarıdır. İzmir yöresinde erkeklerin kendilerini tanıtmasının en doğal ve ahenkli yolu giysileridir. Ayaklara önceleri sarı sahtiyan deriden, daha sonraları siyah deriden yapılan ayakkabı giyilir. Potur, mavi gabardin veya kaşe kumaştan yapılır. Yanlar siyah kaytan nakışlı ve uzunluğu diz kapağının üzerindedir. Çitari kumaştan, el dokuması göğneğin üzerine uzun kollu yakasız açık mavi renkte yöresel motiflerle işli camadan giyilir. Sallama da denilen mavi renkli gabardin kumaştan yapılan cepken, önü açık yelek şeklindedir. Efe'nin içine ihtiyaçlarını koyduğu silahlık deriden yapılmıştır. Sağ omuzda da çapraz olacak şekilde takılan musaflık bulunur. Potur kumaşından yapılan tozluğun üzeri kara kaytanla nakışlanmıştır. Sevgiliden alınan iğne oyalı yemeniyi bağladığı kırmızı fesi gururla taşır İzmirli Efe. İpekli mendil ve gümüş köstek Efe'nin giysisini tamamlar. Uluslararası üne sahip olan bu yöremizin oyunlarına davul, zurna, bağlama, kaval ve kabak kemane eşlik eder. Buğday başağının sarıya kaçan yeşilinden, kesilmiş bir dilim pancarın sedef beyazlığından, Ege Denizi'nden kopup gelen bulutlara yansıyan mavide bir hasret çizgisi üzerinde hep en güzeli, hep en doğruyu aramaktayız sizlere aktarabilmek için.